Bir şey olmaz da Cansu gider arada.
Aigai'deki kazı çalışmaları iki bin dört yılında başladı ve hala devam etmekte. Bu yıl yirmi üçüncü yılını devam ettiriyoruz kazıların. Şu an içinde bulunduğumuz bina Manisa Arkeoloji Müzesi ama çok özel bir salonda bulunuyoruz. Aigai Antik Kenti'nin meclis binasında ele geçen Tanrıça Hestia'nın önünde ve huzurunda şu anda bulunmaktayız. Manisa Müzesi bildiğiniz gibi yeni açılmış bir müze ama özellikle bu bulunduğumuz salon Aigai'de ele geçen heykellerin sergilendiği salon. Daha doğrusu bu salonun bir e, tasarım özelliği olarak antik dönemdeki meclis binasına benzer konumda tasarlandı. Yani şu an arkamda gördüğünüz Hestia heykeli ve onun dışındaki onurlandırma heykelleri antik dönemdeki pozisyonlarına uygun olarak yerleştirildi. Bu açıdan insanlar kendilerini yani iki bin beş yüz sene önceki meclis binasının içindeymiş gibi hissetmeleri sağlandı. Bu açıdan oldukça önemli. Hestia aslında antik dönemin çok önemli tanrıçalarından bir tanesi, büyük tanrıçalardan biri. Özellikle evlerin, ocağın koruyucu tanrıçası, kentin koruyucu tanrıçası olarak anılıyor. Ve meclislerde Hestia'nın heykellerinin bulunduğunu biliyoruz antik dönemde. E, fakat bizim kazılarda, Bouleuterion kazılarında iki bin beş ve iki bin altı yıllarında Hestia'yı iki parça halinde iki yılda biz bulduk. E, tabii çok uzun yıllar bizim kazı depomuzda saklandı ve ilk defa da bu yıl içinde müze açılınca e, sergilenmeye başladı. Şimdi Hestia'nın önemi şu aslında, kentin bütün birliğini, dirliğini ve düzenini koruyan bir tanrıça. Siz mecliste karar alırken aslında Hestia sizin tam karşınızda duruyor. Yani Hestia'nın gözlerinin içine bakarak kentle ilgili karar almak durumundasınız. O açıdan çok önemli ve bugüne kadar bildiğimiz tek Hestia heykeli. Şimdi Roma döneminde Hestia'ya Vesta ismi veriliyor. Vesta heykellerini e, görebilirsiniz dünyanın farklı müzelerinde ama Roma dönemi öncesine ait Helenistik çağdan bildiğimiz tek Hestia heykeli. Ve o Hestia heykeli de şu an Manisa Arkeoloji Müzesi'nde artık herkesin görebileceği durumda. Aigai Meclis Binası'nın bir özelliği daha var. Özellikle iki bin dört ve iki bin altı yılları arasındaki kazılarda çok büyük bir heykel grubu ele geçti. Bu heykel grubu kaideleri, kaideleri üstünde duruyordu. O kaideleri de bulduk. Bu kaidelerin üstünde e, eski Yunanca yazıtlar da vardı. Bütün bunları biz tabii yavaş yavaş zamanla bir araya getirdik. Şimdi bunlar da burada restorasyonu tamamlandı ve sergilenecek. Şimdi bu heykel grubunun e, kaidesinde isimler yazıyor. Bu isimler bize e, heykellerin kimlere ait olduğunu gösteriyor. Şimdi anlaşılan şu ki meclis binası yaptırılırken e, bu aile Antifanes ve Diaphanes adında baba oğul E, meclisin yapımına destek olmuşlar, yani sponsor olmuşlar. Bu tabii çok önemli bir görev. Meclis binası kentin en önemli kamusal yapısı. Şimdi bunun yapımına destek sağladıkları için e, halk tarafından heykelleri meclisin içine dikilmiş. Bunları onurlandırma heykeli diyoruz. Bu heykeller de aslında e, Anadolu'da bulunmuş en önemli Helenistik heykel grupları arasında sayılabilir. Özellikle iki heykel tam merkezde duran Babaoğul Antifanes ve Diaphanes çok iyi korunmuş durumda. E, böyle grup bir heykelin e, çok fazla örneği antik dünyadan günümüze ulaşmış değil. Bu açıdan Manisa Müzesi özellikle Aigai heykelleri açısından hani dünyanın en önemli müzelerinden biri haline gelmiş durumda. Aigai'deki meclis binası aslında günümüzden iki bin dört yüz yıl önce inşa ediliyor. Fakat birkaç yüzyıl kullanıldıktan sonra yaklaşık milattan önce yüz elli yıllarında, yani günümüzden iki bin iki yüz yıl önce kabaca e, yeniden inşa ediliyor. Bu heykeller ve Hestia heykeli de bizim yeni meclis dediğimiz yeni meclisin inşaatı döneminde dikiliyor. Yani ortalama yaklaşık iki bin iki yüz yaşında bu heykeller.